Merhaba arkadaşlar, Ara. Ve sizlerle beraber bugün Gangstar Vegas'ta kutu açılımı yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Kutu açılımı yapacağız. Kutularımız otuz adet prototip prototip teknoloji kutusu ve bakalım uzaylı mühimmatı mühimmatı kutusu beyler. Evet, başlayalım hemen. İlk olarak birinci paketimizden başlayalım. Buradan jetpack çıkartmaya çalışacağız. Buradan ise buradan ise şu uzaylı gemisini beyler. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlkinden alev silahı var zaten bu. Lav silahı işte. Düz kesim bot. Kuru temizleme aracı. Tekrar. Yine kuru temizleme aracı. Çok geldi. Neyse beyler, ben konuşmuyorum. Bu arada daha fazla paket açılımı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir şey çıkmıyor ya beyler. Ne oluyor la? Beyler. Kaldı beyler on üç paketimiz. Umarız şu kalan on üç paket, paketten bu, bu paket tabi güzel bir şeyler çıkar. Video orada kısa sürerse başka paket açacağım.
Şöyle açalım. Bu arada arkadaşlar Minecraft gelecek şu işte serverlar bayağı haklı ve hani Micro Battle'ın server vardı ya. O server Build Battle, Survivors ve neydi neydi neydi? Dur hatırlayayım beyler. Ya ismini unuttum işte. O serverlar laklıydı bayağı. Zaten girince de hata veriyordu oyun. Yani ya aşağı düşüyordum filan oyunda. Build Battle'da eline eşya alamıyordum. Yani o, o laglar yüzünden atmadım şu ana kadar. Pek Minecraft. Neyse. Son dört kutu beyler. Yok beyler, onlar çıkacak yok. Bakalım. Aynen. Devam edelim. Kötü güç çıkıyor ya. Bayağı kötü. Haydi bu da son kutumuz. Hadi bir efsane yarat son kutudan. Ya çıkacağı yok neyse. O zaman buradan silahlarına başladık. Enerji patlaması bombası. Ulan stoklu oldu ne adam ya. Astro kılıç var zaten. Şapkaya ne gerek var ya. Gene astro kılıç. Bomba çıktı. Şöyle başka bir şey var. Oyun şarkısı da geliyor ama neyse. Yok beyler ya. Pompalı falan çıkıyor bunlar. Uzaylı silahla alakalı. Bir de bomba çıkıyor ikide bir. O beni sinir ediyor ya. Bak. Çıkana bak. Beyler videoyu en az bir on dakika yapmaya çalışacağım. Bir şey çıkacağı yok ya burada. O zaman paralı kutuları açarız. Paralı dediğim de oyundaki para değil yani. Nakitli para değil. Şöyle bir reklam verme be. Kılıç çıktı. Gene pompalı çıktı. Bakalım çıkacak mı bir şey. İşte silah çıktı. Oğlum zaten oyunun en iyi şeyi bende la.
Bu arada beyler, birazdan böyle hani ne desem ki, şöyle hani askeri üs var ya oyunda. Oraya saldırıp onu saldırıp onun videosunu çekebilirim. Belki ama belki diyorum. Kesinlik vermiyorum. Kesin olacağını da sanmam videonun. Yok beyler ya, çıkmayacak bu uzay gemisi. Zaten alacaktı da kendim işte V I P. V I P istemesi. Bu, bu arada buradan çıkarsa V I P, V I P değil yani. Direkt veriyor size. Teslim etme falan paradır o kadar. Zaten teslim etme Allah bilir hayvan kadar paradır. Yanlış anlamayın ama yani. Yok ya, bir şey çıkacağı yok. Modern çıkıyor abi. Abi bu ne? İki seviyesi çıkaydı var. Ben kullanmayacağım tabi. Allah kazayla sen de al. Neyse açalım bari. Devam. Buradan ne açsak ki? Buradan Buradan açacak paket yok ki. Aklımdaki şu arabayı çıkarmaya çalışacağım. Yani baştaki var ya beyler, onu çıkarmaya çalışacağız. Şöyle bir on beş tane alalım şundan da. Motor çıktı. Haber, araba çıktı. Beyler bu arada hediye gönderilmiyor. Onu da diyeyim. Yani boşuna hediye istemeyin. Hediye gönderilmiyor. E işte ben benim bildiğim kadarıyla yani gönderilmiyor. Yani Gangastar oynayan varsa benim bildiğim kadarıyla gönderilmiyor. Factory modda ama. Normal modda tabii gönderiliyor da. Ulan bu ne o kadar paradan. Çıkan şeye bak ya. Yok beyler. on dakikada bitireceğim ha. Şu paket bitsin de. Bayağı uzaklaşın. Bak hala çıkıyor reklam. Yok kardeşim. Belki.
Zaten var la. Görevde kullanıyor. Beyler şimdi şimdi ne açsak? Havadan açalım bari. Biraz zevkine olsun. Belki çıkar ha buradan da. Bu ne lan? <laughs> Esla birinci seviyede. Aa, polis arabası çıkıyor. Hava yolları diyorsun. Polis arabası çıkıyor. Nasıl bir iştir bu? Beyler buna ben şırınga silahı diyorum. Bende seviye ikisi var. Ne şarkı gene çalıyor ama. Açalım. Ya bu şarkıyı açma. Bitiyor zaten. iki üç paket daha açarız. Aa bundan bir tane varmış. Açalım. Alındı bir diyorsun. Kafayı yedi bu oyun. Ben şunu açalım bari. Var. Beyler ya bitireceğim şimdi. Nasıl lan bu? Garip. Lan. Şundan iki tane daha alayım da. Bunlar da son kutularımız. Abi. Abi aynı şeyleri vermesi çok kötü ya. Sinirim bozuyor. Geç. Abi elsiz var birinci seviye ne? Ay gittim bir tane daha aldım. Neyse beyler bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.